Görüntüler Erzurum'dan. Kaçan kurbanlık büyükbaş hayvan kendisini görüntülemeye çalışan muhabire saldırdı.
Gelin yakalayın ya şunu.
Ancak bu anların öncesi de var. Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde öğretim görevlisi Zülküf Değirmen, hayvan pazarından aldığı kurbanlık hayvanı ağaca bağlamak isterken elinden kaçırdı. İşte ne olduysa bundan sonra oldu. Yaklaşık 2 kilometre kadar peşinden sahiplerini koşturan kurbanlık hayvan Aziziye Parkı'na kıstırıldı. Bu sırada çevresine saldırmaya devam eden kurbanlık hayvanı bazı vatandaşlar iple yakalamak istedi ama olmadı. Olay yerinden geçen bir basın mensubu yaşananları kayda almak isterken bir anda öfkeli kurbanlığın hedefi oldu. O anlarda ortaya bu görüntüler çıktı.
Gelin yakalayın ya şunu.
Neyse ki yaklaşık yarım saat sonra olay yerine gelen hayvan timi havalı tüfekle attığı 4 bayıltıcı iğneyle kurbanlık hayvanı bayılttı. Bu kaçan boğa görüntüsü ise Bursa'dan. Bursa-Ankara yoluna çıkan boğa ters yönden ilerleyince peşinden polis ve gazeteciler de boğayı kovaladı.
Oğlum ters yerde gidiyor. Onu boş ver de biz de gidiyoruz.
Uzman ekip tarafından atılan 3 tane uyuşturucu iğneye rağmen kaçışını sürdüren boğa, 2 saatlik kovalamacanın ardından etkisiz hale getirildi. İstanbul Bağcılar'da kurban taşıyan kamyon devrilince kurbanlıklar etrafa savruldu. Kurbanlık dolu kamyon viraja hızlı girince devrildi. Yan yatan ve direğe çarparak duran araçtaki kurbanlıklar etrafa savruldu.
Kurbanlara dağıtıma giderken bir saat önce bizi aradılar kurbanlara getiriyoruz diye. Kaza yapmışlar. Viraj zaten çok keskin. Büyük ihtimalle virajdan kaynaklı. Kendilerinde çok fazla bir şey yok. Hayvanlarda sıkıntı yok. Allah'a şükürler olsun. Yok, hiçbir sıkıntı yok. Kurbanlıklarda telef yok. Arkadaşlar da iyi.
Kazayı ucuz atlatan satıcılar kurbanlıkları bariyerlere bağladı. Kurbanları sattıkları vatandaşları arayan kazazede kurban esnafı müşterilerden olay yerine gelerek kurbanlarını almalarını istedi.